Hani o meşhur laf vardır ya, tarihi galipler yazar diye. İyi de ya kaybedenlerin hikayesi böyle tamamen kökünden silindiyse, işte bugün tam da böyle bir hikayeye dalıyoruz. Roma'nın devasa gölgesinde kalmış, başarıları bilerek, isteyerek yok edilmiş bir medeniyetin, Kartaca'nın kayıp dünyasına bir yolculuk yapacağız. İşte bu söz var ya, bütün hikayemizin kilidini açan anahtar aslında. Bir an için düşünün, birinin hayatını, onu yok eden azılı düşmanının anlattıklarından öğrenmek zorunda kalsanız, gerçeğin ne kadarına ulaşabilirdiniz ki? İşte Kartaca'nın kaderi de tam olarak bu oldu. Onların tarihi, rakipleri tarafından kendilerine bir zafer anıtı diker gibi baştan yazıldı. Evet, sorunun tam da kalbine iniyoruz şimdi. Bu öyle unutulmuş, ihmal edilmiş bir şey değil. Hayır, bu tamamen kasıtlı bir yok ediş. Romalılar kaynakların da dediği gibi resmen barbarca bir gayretle saldırmışlar ama sadece binalara, surlara değil, Kartaca'nın hafızasına da. Kütüphaneleri yaktılar, arşivleri yok ettiler. Neden? Çünkü geriye sadece ve sadece kendi anlatacakları bir hikaye kalsın istediler. Ve bakın, bu kayıp sadece bir şehrin anılarının silinmesi demek değildi. Çok daha fazlasıydı. O yakılan kütüphanelerin içinde ne vardı biliyor musunuz? Akdeniz'in gördüğü en cesur denizcilerin, en usta tüccarların biriktirdiği paha biçilmez bilgiler. Haritalar, keşif notları, rotalar hepsi kül oldu. O alevlerle birlikte insanlığın dünyaya dair kolektif bilgisi belki de yüzyıllarca geriye gitti. Peki, madem bu kadar büyüklerdi, Roma daha adını kimseye duyurmamışken Akdeniz'in gerçek efendisi kimdi? Hadi gelin şimdi zaman makinesine atlayalım, filmi biraz geriye saralım ve Kartaca'nın o görkemli altın çağına bir göz atalım. Şu zaman çizelgesine bir bakar mısınız? Kartaca kurulduğunda Roma daha ortada bile yok. Hani küçük bir köy desek o bile değil. Kartaca çoktan Akdeniz'de bir dev haline gelmişti. Roma nihayet bir cumhuriyet olup şöyle bir başını kaldırdığında ise Kartaca onunla masaya oturan ve anlaşmanın şartlarını yazdıran taraftı. Yani güç dengesi o kadar netti ki tartışmaya bile açık değildi. İşte bu karşılaştırma okulda öğrendiğimiz tarihi resmen ters yüz ediyor, değil mi ama? Bizim aklımıza antik süper güç deyince hemen Roma İmparatorluğu gelir. Ama durun bakalım, milattan önce altıncı yüzyıldayız. O dönemde bir süper güç arıyorsanız gözlerinizi İtalya'daki o ufak tefek yerleşim yerine değil, bütün Batı Akdeniz havzasına hükmeden Kartaca'yı çevirmeniz gerekirdi. Ve şimdi hikayemizin kalbine geliyoruz. Kartaca'nın o akıl almaz vizyonunu, o cüretini tam olarak anlayacağımız ana. Şunu bir hayal edin. Aynı anda bilinen dünyanın sınırlarını paramparça etmek için iki devasa filo hazırlıyorlar ve onları iki farklı bilinmeyen okyanusa gönderiyorlar. Bu, antik dünyada ne daha önce görülmüş ne de daha sonra pek denenmiş bir şeydi.
Hadi gelin bu çılgın planın içine girelim. Sahnede iki kaptan var. Hanno ve Himilko ve iki tamamen zıt yön. Biri güneye gidiyor, Afrika'nın kavurucu güneşi altına, diğeri kuzeye, Avrupa'nın o buz gibi sislerinin arasına. Bakın, bu basit bir keşif gezisi falan değil. Bu, dünyaya resmen meydan okumak demek. Ve bunu yapabilmek için gereken planlama, o lojistik, ya tek kelimeyle akıl almaz bir şey. altmış. Sayıyı tekrar ediyorum, altmış. Hanno'nun emrinde tam altmış tane devasa gemi var ve her birinde elli kürekçi. Yani bu bir keşif filosu falan değil, bu bildiğiniz yüzen bir ordu. Ama durun, asıl ağzınızı açık bırakacak rakam şimdi geliyor. otuz bin. O gemilerde tam otuz bin insan vardı. Erkekler, kadınlar. Ve onlar geziye çıkmıyorlardı, kaşif de değillerdi. Onlar Afrika'nın o bilinmeyen haritasız kıyılarında yepyeni bir Kartaca İmparatorluğu'nun temellerini atmaya giden kolonicilerdi. Görevin büyüklüğünü anlıyor musunuz? Peki Hanno bu inanılmaz yolculuğu nasıl anlatmış? İşte burası çok ilginç. Yüzyıllar sonra Montesquieu gibi büyük bir düşünür bile Hanno'nun raporunu okuyunca hayran kalıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü içinde zerre kadar abartı, masal, efsane yok. Ne deniz canavarları, ne sihirli adalar, hiçbiri. Sadece bir kaptanın seyir defteri gibi. Net, soğukkanlı, dürüst gözlemler. Bu da bize bu işin ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor aslında. Hanno güneyde bunları yaşarken aynı anda kuzeyde ne oluyordu? Orada da Himilko bambaşka bir dünyanın, bambaşka bir maceranın içindeydi. O yoğun sislerin arasından sıyrılıp kalay gibi çok değerli madenlerle dolu adalar buldu. Büyük ihtimalle bugünkü Britanya'nın Scilly Adaları. Ve orada hayvan derilerinden yaptıkları acayip teknelerle okyanusa kafa tutan cesur bir halkla karşılaştı. Tarihte ilk kez Kutsal Ada yani İrlanda ve Albion yani Britanya'dan bahseden kişi de o oldu. Himilko'nun kendi ağzından dökülen şu sözler. Akdeniz'in pırıl pırıl güneşine alışkın bir denizcinin Kuzey Atlantik'te ne hissettiğini o kadar iyi anlatıyor ki. Oradaki hava diyor sanki bir sis pelerinine sarılmış gibi. Kalın bir sis denizi her zaman gizliyor ve karanlık buharlar gün ışığını perdeliyor. Bu cümleler sanki bizi de alıp o soğuk, gri, gizemli denizin ortasına bırakıyor. Şimdi Hanno'nun başarısının ne kadar devasa olduğunu anlamak için şu zaman çizelgesine dikkatle bakmanızı istiyorum. Hanno tek bir seferde Batı Afrika'da Sierra Leone'ye kadar iniyor. Peki insanlığın aynı noktaya tekrar ulaşması ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Tam iki bin yıl. Bakın şaka değil, iki bin yıl sonra on beşinci yüzyılda Portekizli kaşifler aynı yere varabilmek için tam yirmi sekiz yıl boyunca uğraşıp duruyorlar. Hanno'nun yaptığı şey kelimenin tam anlamıyla zamanının binlerce yıl ötesinde bir başarı. E, peki, bir dakika. Baştan beri diyoruz ki Romalılar her şeyi yaktı, yıktı, yok etti. O zaman biz bu inanılmaz detayları, bu isimleri, bu rotaları nereden biliyoruz? Nasıl oldu da bu hikayeler o büyük yangından, o yok oluştan kurtulup bize kadar ulaştı?
Cevap gerçekten de bir mucizeler zinciri gibi. Hanno'nun kendi raporu, Pun dilinde Kartaca'daki bir tapınağın duvarına kazınmış. Şans eseri yıllar sonra oradan geçen kim olduğunu bilmediğimiz bir gezgin bunu görüp Yunanca'ya çevirmiş. Himilko'nun hikayesi nasıl mı kurtuldu? O daha da inanılmaz. Olaydan yüzlerce yıl sonra yaşamış bir Romalı şair, Avienus, yazdığı bir şiirde Himilko'dan birkaç satır alıntı yapmış, işte bütün bildiğimiz bu. Tarih bazen işte bu kadar pamuk ipliğine bağlı olabiliyor. Peki neden bu kayıp tarih bu kadar önemli? Yani sonuçta eski bir macera hikayesi deyip geçemez miyiz? Hayır, geçemeyiz. Çünkü bunun anlamı çok daha derin.
İşte en başa dönüyoruz, o ilk sorunun cevabına geliyoruz. Kartaca'nın bütün birikiminin, bütün edebiyatının yok edilmesi sadece bir kütüphanenin yanması değildi. Bu, antik dünyanın coğrafya bilgisine, dünyaya dair ufkuna vurulmuş onarılmaz bir darbeydi. Roma, en büyük rakibini tarihten silerken aslında farkında olmadan tüm insanlığın ortak hafızasından devasa bir parçayı söküp atmış oldu.
Ve gelin aklımızda o büyük ve biraz da rahatsız edici soruyla bitirelim. Eğer bu iki inanılmaz yolculuğun hikayesi bize sadece şans eseri ulaşan birkaç kırıntıdan ibaretse, o yakılan kütüphanelerin külleri arasında daha neler vardı? Başka hangi dünyaların haritaları, hangi inanılmaz keşiflerin günlükleri, hangi kayıp medeniyetlerin sırları o gün sonsuza dek yok oldu? Düşünmesi bile insanın tüylerini diken diken ediyor.